Hayır diyememek dışarıdan basit bir mesele gibi görünür ama insanın iç dünyasında derin bir ağırlığı vardır. Çünkü insan reddetmekten değil, reddettiğinde kaybetmekten, kırmaktan, yanlış anlaşılmaktan korkar ve çoğu zaman bu korku kendimizi sessizce yok saymamıza sebep olur. Birine evet dediğimizde aslında çoğu zaman kendimize hayır demiş oluruz. Bunu fark ettiğimizde de iş işten geçmiş olur. Bitmeyen bir açıklama çabası, her konuyu detaylı bir şekilde açıklamak zorunda hissederiz kendimizi. Sanki görünmez bir borç gibi omzumuza taşırız bu yükü. Hayır diyemeyen insanlar genelde kötü niyetli insanlar değildir. Tam tersine en çok onlar incinir. Çünkü hep başkalarını memnun etmeye çalışırken kendi duygularını, kendi ihtiyaçlarını, kendi sınırlarını geri plana atarlar. Ve bir süre sonra ben bu hayatta ne istiyorum sorusu bile zor gelmeye başlar. İnsanın kendine yabancılaşması işte tam da böyle sessizce başlar. Bir evet daha, bir fedakarlık daha, bir erteleme daha ve insan kendi hayatının misafiri olmaya başlar. Özellikle hayır diyememek bir noktadan sonra insanı yalana sürükler. Çünkü istemediğimiz bir şeyi yapmamak için bahaneler üretiriz, kaçamak cümleler kurarız. Oysa yalan insanın içini en çok karartan yüklerden biridir. İslam tasavvurunda yalan söylemek neden çok çirkin ve büyük günahlardan sayılmış biliyor musunuz? Korktuğumuz için yalan söyleriz çünkü. Müslüman hiçbir şekilde ve hiçbir şeyden korkmamalıdır aslında. Ama tabii ki insanız. Kaybetmekten korkuyoruz, yanlış anlaşılmaktan korkuyoruz. En önemlisi sevilmemekten korkuyoruz. Ve bu korkunun olduğu yerde insan kendi hakikatini yaşayamaz hale geliyor. Hayır diyemeyen kişi sadece kendine değil karşı tarafa da zarar verir. Çünkü sınırlar belirsizleştiğinde ilişkilerde bulanıklaşır, roller karışır, beklentiler şişer. Bir gün gelir ben artık yoruldum dersin ama karşındaki anlamaz. Çünkü yıllardır ona sen bu düzenin normal olduğunu gösterdin. Oysa hayır demek aslında sorumluluk almaktır, açık olmaktır ve net olmaktır. Kendine ve karşındakine dürüst olmaktır. Çünkü dürüst olduğumuz zaman, hayır diyebildiğimiz zaman karşıdaki insana kendi hayatının direksiyonunun tekrar başına geçtiğini gösterirsin. Bazen hayır diyerek karşındakine aslında ben seni önemsiyorum, bu yüzden dürüstüm dersin.
Bazen hayır diyerek kendi içindeki çocukla barışırsın. Bazen hayır diyerek yeniden başlarsın ve tekrar direksiyonun başına geçersin. Hayır demek bir kapıyı kapatmak değil, doğru kapının nerede olduğunu göstermektir aslında. Eğer bu anlattıklarım sana dokunduysa, belki içinden bir yer ben de böyle hissediyorum diyorsa yalnız olmadığını mutlaka bilmelisin. Bu kanalda her videoda insanı insan yapan meselelere dokunmaya çalışıyorum. Kendini anlaman, güçlenmen ve toparlaman için buradayım. Videoyu beğenmen ve yorumlara kendi düşünceni paylaşman hem yolculuğa katkı olur hem de daha fazla insana ulaşmamıza vesile olur. O yüzden beni takip etmeyi unutma.